Ve sen ne dedin dedi. Ve bir dakika işe yaramam lazım. Robux'ta hala duruyor mu? La Tot Tot'un. Evet, ismi Tot To'muş. Tot Tot ismi yani. Değil mi? Bakarız. Part iki gelmesi için burada bir kırmızı şeyler var. O yüzden onları toplayacağız arkadaşlar. Part iki'nin gelmesi istiyorlar, isteyenler varsa like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Part Limonata standı insana uh biraz gitti. Uh. Ne nasıl gitti? Pekala onu birazcık öldürdüm. Evet, yani çene mimik yaparak öldürebiliyoruz yani. Şimdi neden bunu yaparsın? Evet. Ada Tehek. Evet. Hani şey Robux'u gönderiyorlar ya, o yüzden bizi göndermeye çalışıyor. Neyse. Bu tehlikeli bir güç. Mog sadece hayat etmiyor. Evet, biz Mog'uz. Noob olarak yapılmış. Okey, yapacağım ancak çene çizgimi kontrol edebilir misin? Eminim. Çene çizgimi kontrol et. Kapıyı aç. <laughs> yetmiş dört. Okey. What? Ha çok uzun lan. Hala bana, bana keskin bir çene getirir misin? <laughs> Ben misin? Üzgünüm. Daha keskin hale getireceğim. What? Arabayı kaldır. Bakın arkadaşlar, hani şeyler var ya, tablolar. Evet. Bunlar arkadaşlar Part iki gelmesi istiyorlar arkadaşlar. Eğer ki Part iki'nin gelmesi istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz yani. Mesela harita parçası almak. Yani Part ikide yapacağız arkadaşlar. Haritayı alacağız şeyi için. Abi. Arabaya nasıl parçalanıyor? Bir görmem lazım. Hop. Oyun kastı. yüz! Keskinlik var. Büyük babayla konuş. Büyük baba değil. Şey, anne değil baba. Merak ediyorum. Büyük anne. Evdeyken ne düşünecek? Oha. Ah merak etme. Gerçekten mi? Fakat kızmayacak mı? Bu kızacak abi. Çok sinirlenecek. Fakat bu bilim için. Ne dersen söyle. Büyük anne, çene çizgimi kontrol edebilir misin? Yeah. Evet, yeah dedi, evet. Evet. Yeah, evet. yüz yüz yetmiş dört. Oo. Belki hesaplarımda bir sorun var. Çene çizginiz keskinleşmiyor. İspost böyle. Tamam. Bu çevirebilir size. Evet, hadi git. Alt çizgiyi çevirdim zaten. Git dedi bana, evet. Şu e, şeyi resim parçaları.
Ve şişman kediyle alakalı ben de bilmiyorum ama neyse. Resimleri parçalayabiliyoruz yani. Eşyalardaki parçalayabiliyoruz zaten. Öldür. Büyükannenin odası. Sip mobile ve God. Yes. Öldür. Oha. Orada gibi tuvalet var. Gibi sikma şapkası mı? Şigibidi tuvalet. Şigibi tuvaleti izleyenler varsa yorumlara yazsınlar. Yeah, let's go. Oo. Bu resim çok kötüler. Bu ne oğlum yani? Çirkin şeyler yapıyorsunuz. Neyse. Başka var mı? Daha fazla var galiba. Burada bir şey var. Aa evet. Artık alacağız zaten onları. Çek çizgi. Tamam, bunları alacağız evet. Hızlıca. Aa orada varmış. Şey, hile yapacağım ben. Şey yapayım ya. Hani camları kırmıştım ya, o yüzden şey yapmaya çalışıyorum. Evet. Evet öldüm. Oha, kola mı? Kola ne alakalı? Kedi kola mı içiyor cidden? Arkadaşlar kedi Kedi kola mı içiyor cidden? Neyse evet. E, bunu ya yapmalıydım. Yes. Hala formülünde hatalar arıyorum. Ancak görebiliriz. Ölç bakalım. Çene evet yüz doksan iki. Evet, dürüst olmak gerekirse zar zor bir değişiklik, değişiklik görünüyorum. Vay canına, belki de formül. Muhtemelen birkaç şey daha gelip geri gel kontrol etmeye neredeyse bitirdim. Yes. Mutfağı aç. Mutfağa dur. Şey, mutfağa duracağım. Aa, galiba lan. Şey. <laughs> Çocuk mutfağı öldürüyor. Çocuk mutfağı öldürüyor. Mikrodalga var lan. Çocuk mutfağı öldürdü harbiden. Yukarının odası. Oha! Oha yani. Yok artık. Büyük anne odasını öldürüyorum. <laughs> Bu ne? Bir kalem olsun. Bir kalem olsun. Oha! Oha! Hiçbir şey olmadı. <laughs> Empatik şaka düşmüş. Evet, öyle görülüyor ki sana sadece çene çizgisi ikisinden birkaç tane verdi. <laughs> Şey var ya, tıkımı şey tam tablo düşmüş. <laughs> Sendrom ne demek?
Diyelim ki çene çizgisi formülü zar zor eklendi. Ona öyle demek. Bu yüzden neredeyse hiçbir şey için mırıldan, mırıldandım. Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz yani. Ve drop ne demek ben de bilmiyorum ama neyse. Evet, galiba ancak burada bu, bu şey çene iksirini iç. Çene iksiri iyi, fakat bu demek değil mi ki her şeyi tekrar çiğnemek zorunda kalacağım. Çiğnemek. Burada bir şey söyleyeceğim. Şey, Mogi'nin efektleri çıkıyor galiba. Şeyler var ya. Duman gibi bir şeyler çıkıyor yani. Efekt. Anında çalışmalı. Okey, ben içeceğim. İç iç. İç iç. Evet, ne oldu? Evet. Çeviremiyorum arkadaşlar. E, alt yazıdan size çevirdim arkadaşlar. Alt yazı. Çiftliğe kaldır. Oha! Şimdi büyük babaannenin, büyük annenin çiftliği bence. Bence mi? <laughs> Buradayım. Yakınlaştırabilirim isterseniz. Çiftliğe kaldırdım. Oha, bir tanesi kaldırmamışlar. Kaldırdı, tamam. Bay Jevli değişmekte olduğunu hissediyorum. Ne oldu lan? Sana ne oldu? Mok mok. Mok'a ne oldu? Ben face. Şey, Bacon face. Evet, hayır, noob face. Noob face diyebiliriz. Şey, Mok ee, noob face'e dönüştü. Ben face ya, noob face olarak yapılmış yani. Vay canına, çenem çok keskin şimdi. Şimdi her şeyi yapabileceğim. Ben eminim. Ağaça başlayacak harika bir yer. Ağaca patlatacak. Oo, hepsini kaldırdı lan. Evet. Kare present. Ne yapmaya gerekiyor? Kapıyı kapat. Ne? Konuş, öldür. Öldür değil mi? Arkadaşlar konuş sonra yaparız ya. Daha arkadaşlar Part ikiye gelmesi istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz yani. Yani konuşa konuşmak için Part ikiye gelmesi istiyorsanız konuşabilirsiniz yani. Öyle gibi bir şey yapacağım. Hi Grandpa. Vay canına, gerçekten keskin bir çene çizgim var. Yes Grandpa, the Potion worked. Bu harika çenene hissedebilir miyim? No. What do you mean no? T was the T works. What is wrong? T T Arkalekimi. Grandson. No. Are you ok? What are you doing? What are you? Evet. Görev. Babaanneni öldür. Büyük anneni.
Öldü. Ve evet. Evet, çeviremiyorum arkadaşlar. Onları siz çevirebilirsiniz. Evet. Sonu bitirdik. Evet arkadaşlar. Video sonlarına geldik arkadaşlar. Evet. Hareket edememiş biri. Evet. Sadece arkadaşlar kapı açabiliyorum yani. Evet. Arkadaşlar yürüyemiyoruz sadece. Sadece son böyle bitmiş olabilir yani. Evet. Hadi videomuzu bitirelim. Yani çevireyim size ona. Evet arkadaşlar, bir, bir videodan sonuna gel. Daha fazla mimik lazım diye oyuna gireceğiz arkadaşlar Part ikiye. Part ikiye gelmesi istiyorsanız arkadaşlar ya da o şeyle konuşabilir, büyük annenle konuşabilir mi yani? Sonra da yapmadığımız resimleri toplayabiliriz yani. Evet. Yazdım arkadaşlar, öyle olabilir yani. Part iki gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı destek olabilirsiniz. O zaman başka bir videosuna görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.